Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu Gods Will Fall'a bakacağız sizlerle birlikte. Önümüzdeki perşembe gününe kadar geçerli olacak. Ee, bu seferlik, bu haftalık e, bizi affedin. Bir gün gecikmeli olarak geliyor video. Farkındayız. Çekemedik. Birazcık yoğunduk. Zaten beş altı gündür de video atamadık YouTube'a. Bunları toparlamamız lazım. Şimdi bugünkü oyunumuz Gods Will Fall. Sizlerle birlikte yüz on lira gibi fiyatı var Epic Games'te. Açıklama kısmının üstüne linkini bırakıyorum. Sizlerle birlikte şimdi onun ilk izlenimini yapıyor olacağız. New Game diyerek oyunumuza başlıyoruz. Bakalım Gods Will Fall nasıl bir oyunmuş. Sizlerle birlikte ben de görüyor olacağım. Keyifli gözüküyor. Benim tarzımda olan bir oyun olarak gözüküyor.
Merbosh de Timon. Med. Kios al Sig.
Ha şey, oyunun yazıları İngilizce ama konuşulan dil bilinmedik bir dil.
Sen forma anlanda. Genlif tobena and spren. Al sonlanda.
Onlar diyor, yani ben size şimdi buraya arkadaşlar özet geçeyim.
Foshlon and bri.
Bir hikayesi varsa, çünkü birazcık İngilizcesi ağır gibi kelimeleri öyle tahmin ediyorum.
Fris lif and lej de lif. Graban ku wingra. Sin wash ku temon.
Ama yani sesi biraz açayım bakayım. Gel, şey güzel bir dili var gibi.
Wash the diosh. Owath devor al mastano. Botnen lifare.
E, oyunda tapılan bazı tanrılar var anladığım kadarıyla.
Ok.
Çünkü isminden de bunu böyle anlayabiliyoruz.
Devo gwinfalo.
O tanrılarla bir savaş halinde mi olacağız yoksa olmayacağız mı?
Son malag tregashton.
Bunu göreceğiz. Emin değilim.
Olis. De rebelash lamdonia. Oklanga. Voltadea.
Çizimler de fena değil ya. Güzel olmuş.
Briggs and Glen and Loch and Cohen.
Böyle bir atmosfere girdik sanki oyunun atmosferine ya.
Eon Legan Wefshaw. Senen Deosh Negen.
Onlar artık bizim tanrılarımız değil diye bir
Tonenton.
feryatta bulunuyor görüntüdeki.
Cabo Forma. Washtun aldunda flenteslash.
Savaşa mı gidiyor? Tanrılarla savaşa gidiyorlar öyle mi? Toplaşıyorlar. İsyan var.
And vas vomista grana tubos dios gustal damash devo.
Denizden gidiyorlar. Evet, tanrılarına meydan okuyorlar. They challenge their gods. To the end of suffering of felt and begin.
Sam fris te.
Ve yeni bir çağ başlatmak için tanrılarına e, meydan okuyorlar.
Dios nen zenosh.
Ama tanrılar asla kendilerini göstermiyor. Hiçbir zaman kendilerini göstermiyor.
Te som vegan morden wash.
E, böyle büyük fırtınalar, büyük e, suda, denizde dalgalar çıkarıyor.
Utu horna.
Ve ortalığı yerle bir ediyor belli ki işte.
Roshma.
Bunlar da böyle sanki bir e, yaprakmış gibi böyle uçuşuyorlar diyor.
Flesbrok. Mafrag Bremorana.
Yani tanrılar daha kendilerini bile göstermeden güçleriyle insanları
Gref Devan Wef.
çığlık çığlığa e, ölüme sürüklüyor güçleriyle gibi gözüküyor şu an.
Flethan Swenbe.
Öyle anlıyorum. <clears throat> Pekala.
Orda tonen banesh.
Resmen bir katliam.
Lif Demure Simuragen.
on bin, on bin ruh, on bin kişi ölmüş burada. on bin kişi tanrılarla savaşmaya gidiyor. Daha giderken yolda zaten başlarına e, tanrılara daha ulaşamadan büyük bir felaket geliyor ve bir katliam yaşanıyor. E, tanrılar güçleriyle onları dalgalar sayesinde, dalgalarla, fırtınalarla ölüme sürüklüyor dedi. Hikaye bu. Ama şimdi biz bu hikayenin neresindeyiz bakalım. <clears throat>
Vendok Oshabanesh.
Ha, bunlar da kurtulanlar.
Morda Branosh Inlibo.
Bak bazıları kurtulmuş, kendilerini ee, kıyıya atabilmişler.
Jus Osapan.
<coughs> Peki.
Dios. Ufa.
Gods will fall. Yani tanrıları mahvedeceğiz. Aha. Ben bir tanesini yönlen... Ben burada şu an klavyeyle oynuyorum arkadaşlar ama ee, mouse bir işe yaramıyor zaten. Controller'la daha iyi oynanır gibime geliyor. Cave entrance. Enter dungeon. Space'e basarak dungeon'a giriyormuşuz. Mouse'umuz da var. Peki. Şimdi bu bunlar baltaları var. Bak bunun spear, mızrağı var. Bunların baltaları var. Bir yıldız. Denova bir yıldız. Bir. Hepsi bir yıldız şu an bunların. Bir tane, aa bak bu iki yıldız. Bu iki yıldızı seçeceğim ben. Bronze Spear. Seçtim. Sol tarafta bunun canı manı var. Bir şeyleri var. Henüz hiçbir e, item'ımız olmadığı için bir şey alamıyorum elime. Seçtiğim kişiyle mağaraya e, giriyorum. Şeyle girdim. Mızraklı girdim ama baltalısı vardı, kılıçlısı vardı. Onlarla da girebiliyorsunuz. Şimdi ben klavyeyle oynadığım için bana tuşları öğretiyor şu an. E, ne diyor? W A S D yönler. J harfi. Ha, iki elle böyle oynayacağım. J harfi. Controller oynamak daha mantıklı ya. Bağlasam mı acaba? Neyse. J tuşu basic attack. K heavy attack. Bu da evade. Tamam. L de evade yapıyor. Space atlıyor. Okey. İlerliyorum. Şimdi biz bir savaşçı olarak bu mağaraya attık kendimizi, girdik. Bakalım bizi burada neler bekliyor. Çizimler falan fena değil ya. Güzel olmuş. <clears throat> Space'de atlama. Bu arada tutorial kısmında gibiyiz şu anda. Biraz da oyun bize öğretiyor. Sol tarafta bir canım var. Şimdi J ile bunu böyle güzel. Güzel. K ile heavy attack yapacağız. Böyle bu şekilde. Gelsin ona heavy attack yapalım. Uzaktan saplayalım. Oo, tekte indiriyor heavy attack. Güzel. Bunun içinde de biri var. Aa! Abi canım gitti ya. Heavy attack'la öldürelim. Tamam. Ee, R'ye basınca ne oluyormuş? Ha, bir can dolduruyor R'ye basınca. Böyle bir rage modu gibi bir şey açıyor. Bir can dolduruyor. Burada bir yol açıldı bize. <coughs> Bu yoldan bir ilerleyelim bakalım. <coughs> L'ye basarak evade'i ne tarafta? Dodge yani. Ne taraflara yapabiliriz? Evet, dodge yapacağız böyle. Tamam. Kime dodge yapacağım? Ha, sonra da basılı tutmaya devam edersem koşuyormuşum. Tamam. L ile evade yapıp basılı tutarsam koşmaya devam ediyorum. Hop, kaçtım. N'ye basarak alıyormuşum. N'ye basılı tutarak J'ye basıp atıyormuşum. Aa, güzel. Bak, N'ye basarak aldım. O N'ye basarak atıyorum böyle. Güzel. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yine aldım yerden. Şimdi kime fırlatacağım? Bak geliyor. Attım. Böyle de öldürdük. Tamam. Dodge directly towards an enemy as they swing at you. Ha. Böyle üzerine doğru dodge yapacağım. Yapamadım bir daha. Üzerine doğru dodge. Hadi. Abi niye olmadı ya? Tam doğru anlamı yapmam lazım. Aa, parry yapmak için üzerine doğru dodge yapmam lazım diyor. E, niye olmuyor? Gel hadi. Oluyor olması lazım. Gel. Heh. Dodge yaptıktan sonra da böyle heavy attack'la öldürüyoruz. Ee, K ne? Jump ve K. Havadan böyle vuruş. Ha. Oo, güzel. Tamam, yolumuz açıldı mı? Bu ne? Bir şey düştü buraya. Aldım onu. R'ye basarak canımı şöyle bir doldurayım. bir, iki, üç, dörde basarak itemlarımızı değiştirebiliyormuşuz. Sol altta görüyorsunuz. bire basarak bunu seçiyorum. F'ye basarak kullanıyorum ve bomba atıyorum. Bombayı nereye attım? Yanlış yere mi attım? O kafama düştü. Ne oluyor ya? Buraya yer açıldı arkadaşlar. Burası geldiğine göre buradan gidebiliyorum artık. Evet, fena değil. Mesela buna bir şey fırlatmak istiyorum ben. Şunları bir öldürelim. Şöyle bir vuralım şunları, öldürelim şunları. Şunları öldürelim. Ne düştü? Al abi bunu. At ona. Hoha, güzel. Gel şunu da öldürelim. Heavy attack. Atlayıp heavy attack nasıldı? Ha bak, burada toplayacak bir şey var. Dur. Topladık. Atlayıp heavy attack yapacağım. Atlayıp K. Gel. Ha, yere yapıştırıyor. <clears throat> Güzel. Stunlıyor gibi yani. Tamam. O zaman bak. Atlayalım. Stunlayalım. Basic ataklarla bunu öldürelim. Ah be, şu evade'e alışmam lazım. Şey, dodge'a alışmam lazım. Dodge'a daha henüz alışamadım. Aa. Ya ikisini öldürelim şunların ya. Tamam. <clears throat> Dodge'a biraz daha alışmam lazım. Deadly ataklar varmış. Onları anlatıyor. Okey. Yoluma devam ediyorum. <coughs> Şimdi balta kullanabiliyoruz. Ee, axe, mace kullanabiliyoruz. Spear kullanabiliyoruz. <clears throat> Başka bir şey var mı? Sword var. dört beş tane silah var.
Güzel. Şimdi bu bizim ekibimiz mi? Biz bunları tek tek geliştireceğiz mi o zaman? Öyle mi oluyor? Map'imiz varmış. K'ye basarak map'imize bakalım. Biz neredeyiz? Şu sağ taraftaki Cave Entrance kısmındayız galiba. Anladığım kadarıyla gösteremiyorum size. Cave Entrance'ın oradayız. Şimdi bir sürü yer var. Bakın sağ tarafta Boadannu. Yukarıya doğru gidiyoruz. Orada Loch Lanark, Kranus, Ogmiros, Methir, Shirad, bilmem, Burial Mound falan filan bir sürü yer olduğunu görüyoruz. Şimdi biz o zaman gidelim. Ben bir kişi yönlendiriyorum.
U tiye nasham.
Hepsi birlikte koşuyor.
Okpatie swido.
<clears throat> Tamam. Sol tarafa doğru gideceğim.
Konfaye oknielos.
<coughs> Böyle böyle mağara girişlerini bulacağız. Hikaye bu mu? Bu mudur yani? Mağara girişi arıyorum arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bu ne mesela? Ha, böyle açık dünya gibi gezebiliyorum. Mulnok Well. Ee, buraya girebiliyor muyum?
Ankam wora.
Ne oluyor burada?
Bin eschal.
Kuyu var burada. Aa, aşağıya item atabiliyorum. Ring the Dolmen Bell. Zili çal. Çal.
Negen in bil awaf dashlanda sta gitamesh.
Ringing the bell will call a hero from the... Eğer, bir, eğer zili çalarsan diyor, aşağıdan bir tane kahraman gelip senin partine katılacak diyor. Tamam, gelsin bakayım. <clears throat> Enteresan bir oyun ya. Gods Will Fall. He, ama onu biz mi gidip kurtaracağız acaba? Girdik içeriye o zaman. Ya da aşağıdakini mi yönlendireceğiz? Bakalım, göreceğiz. Story Effects. Arkadaşlar bir açık dünya var gibi. Açık dünya değil de bir map'imiz var. E, o harita üzerinde belli noktalar var. Mağaralar var. İşte bu tarz böyle kuyular var. Bunlara böyle gideceğiz, bulacağız.
Vados gred flek doro lif on ruk.
Douglas diye biri. Şu an mesela Douglas'ı buradan kurtarmaya çalışacağız galiba. Ekibimize katmak için. Hadi bakalım Douglas. Neyin var? Oo, Mace'in var senin. Aa! Eğlenceli ki. Oo, bir dakika. Amanın. <clears throat>
Guru Timur.
Biraz güçlü mü kendisi?
Son Faron.
Amanın. Abi bunu böyle dodge'layarak diyorum ama öldürdüm. Biraz zor oldu. Bayağı da canımı aldı ya. Canımı şöyle doldurayım R'ye basarak. Allah arkadaşlar, Douglas'ı buradan çıkarabilecek miyiz? Bakalım, hayır. Ah be. Görmedim ya. Bir canım var şu anda. Büyük sıkıntıdayım. Bunlar beni öldürür abi. Bir canım var. Öleceğim muhtemelen. Öldüm. Douglas e, karanlıkta sonsuza dek kayboldu. Bitti mi? Bir daha alamıyor muyum Douglas? Abi tekrar denemek istiyorum. Oradaki bir dikenli şey yüzünden öldüm ya. Hayır ya. Douglas. Douglas.
Wok.
Du Bosch.
Aa bak üzülüyorlar. Douglas. Bir daha bir daha. Bir daha bir daha.
Merspinda ora nefon Santonio.
Biliyorum abi, geçelim değil mi? Söylediğin şeyin aynısını söylüyorsun zaten. Douglas. İstiyorum abi.
Fornashan Chinsin Biu.
Abi gitti. Gitti ya. Aşağıya eşya atmak ne?
Angrana en Angstlan an Freste Fris.
Aşağıya eşya düşürürsek, atarsak karanlıkta kaybolur diyor. E ne işe yarıyor bu? Atınca ne oluyor yani? Neyse arkadaşlar, burayı yapamadım. Yani çok üzgünüm ya. Konsantre olamadım. O dikenler beni mahvetti. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Yolumuza devam edelim. Şöyle yukarıya doğru gidelim bakalım. Haritamızın neresindeyiz mesela? Şu an bir bakalım. Biz he, şu sol taraftayız galiba. Şöyle bir kılıç gibi bir şey var ya, bak oradayız. Sol altta bir şey var. Oraya gitmek istiyorum. Şu yolun solundan gidip burada bir şey gözüküyor. Evet. Gateway to Breathe Dorha. Bu dungeon'a giriyorum arkadaşlar. Kimle giriyorum? Şu iki yıldız adamla girmek istiyorum. Bronze Spear. Ben yine iki yıldız adamla gireceğim. <clears throat> Bakalım. Burası daha zorlayıcı bir dungeon'la ilkine göre. Ama Douglas'ı alamadık ya. Ona üzüldüm yani. Bloodlust. Bloodlust is generated every time you strike or parry an enemy and it fills bilmem ne bilmem ne. Sağdaki üstteki şey ne abi? Sağ üstteki. Allah arkadaşlar. Ben bu yoldan gidiyorum şu anda. Ama sağ üsttekiler ne? Onu anlayabilmiş değilim. Çözeceğiz. Bakalım. Koşarak gidiyorum. Orada bir, bir şey var. Tamam bu. Read.
Roin Angst. Doru Markan.
He cast great shadow across the world.
Feresh Enteri.
Darkness was his home. Karanlık onun eviydi. Falan filan. Geç, tamam. Yine koşarak devam edelim. Yani Gods Will Fall güzel bir oyuna benziyor. yüz on küsur, yüz on lira mı, yüz on bir lira mı ne değerinde bir oyunu Epic Games bir hafta boyunca ücretsiz verdi. Bence keyifli olabilir. Abi ondan çık, o beni... Abi çok vuruyor her şey ya. Uzağından geç abi o zaman. Çok vuruyor çünkü. Heh. Kaçtım. Öldürdüm. Dikkatli oynamamız lazım. Öyle çok hızlı hızlı değil. Sakin sakin oynamamız lazım. Çünkü bir şeyler patlıyor. Canımız hemen gidiyor. Canımızı dolduramıyoruz falan.
Dunteschnegen.
Ne oluyor?
Hindundaran.
Ha, düşmanları sağ üstte düşmanları öldürdükçe Tanrı'yı e, güçsüzleştirecekmişiz.
Owatha Guskita Foren.
Amacımız bu. Tamam. Geliyor.
Shield'a gitti. Shield'a gitti. Oo, bu böyle bayağı... Hadi be. Vur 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 vur. Tamam. Bir tane daha. Bak sağdakilerin hepsi tek tek düşmanlar. Onların hepsini tek tek öldüreceğiz. Canımı doldurdum biraz. Abi çok vuruyorsun. Oha! Abi. Çok kötü oynadım. O ayrı konu ama bayağı da yani oyun şey değil. Kolay değil yani. Ne oldu şimdi? Geri gelemiyor mu bizim arkadaş? Aa gitti. Öldü bak.
Morden Dio.
Daha oyunun ilk bölümünden e, iki kişiyi kaybettim.
Yana.
Bir tanesi Douglas'ı kurtaramadık içeriden. Diğeri de iki yıldızlı e, mızrak ustamızı içeride kaybettik. Arkadaşlar ben oyunu yavaş yavaş çözdüm. Oyunun modu şu. E, bunlar bizim grubumuz. Bu bizim grubumuzu e, ölmek de var bu oyunda. Çünkü o yüzden fazla kişiyiz. Tek bir hero ile tek bir kahramanla oynamıyoruz. İçeri girip o kahramanımızla, hatta onları geliştireceğiz muhtemelen. Geliştirdiğimiz kahramanlarımızla mağaralara girip veya işte başka şeylere girip e, bu challenge'ları geçmeye çalışıyoruz. Bir tanesi içeride ölürse hop, bunlar diğer haklarımız gibi düşünün. Diğer canlarımızla, yani diğer kahramanlarımızla tekrar girip e, içeride bitirmeye çalışıyoruz. Hikayemiz bu. E, bunlar azaldıkça o kuyulardan böyle yeni kahramanlar toplayacağız. Ekibimize dahil edeceğiz falan. Güzel bir kafası var Gods Will Fall'un. Bir hafta boyunca Epic Games'e ücretsiz. Ben iyi oynayamadım. Baştan başlayacağım açık söylemek gerekirse. Hiç sadece bir iki izlenim yaptım biliyorsunuz. Baştan başlayacağım çünkü hiç iyi oynayamadım. Bir de klavyeyle oynamanızı önermiyorum. Bunu controller'la oynamak çok daha mantıklı olacak. Çünkü klavyeyle yani W A S D J K L böyle oynuyorum ve çok kolay değil. İşte alışkın olduğum bir şey de değil zaten. O yüzden de zorlanıyorum açıkçası. Controller'la oynayın. Controller'la oynamanızı öneriyorum. Daha iyi bir performans alacağınızı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz, ilk izlenim beğendiyseniz, Epic Games'in bu oyunu sevdiyseniz videoya like atmayı, yorum yazmayı ve bu tarz butonuna YouTube kanalımıza Bomada T V'ye abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.